Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mart Pazar, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu pazarlar arkadaşlar. Bugün sekiz koşulu bir programla açılış yapıyoruz. Ee, yine kalabalık bir yarış e, denilecek kadar bir program var. Ama güzel bir program var. En azından hem Adana'da hem İzmir'de. İzmir'de bugün dokuz koşulu program var. Hem çift altılı. E, her iki programda yayında arkadaşlar. E, bu arada bir akşam gece yarışı da Gulfstream Park Amerika yarışı da yine gün içerisinde sizlere yetiştireceğim bir program arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen yarış programına geçelim arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler on üçü gösterirken Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışıyla ilk startımızı veriyoruz. Tabi burası aynı zamanda birinci dörtlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Ben burada beş nolu süpürücü, bu King David temsilcisi Berat Demir'le start alacak olan bu safkan en azından e, iyi ellerde, Fedai Kahraman gibi iyi bir ellerde bakılan bu safkan nihayet ikinci yarışındaki güzel ikinciliğiyle e, ve mesafeye de yatkınlığıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim. Ben bunun safkanın yerine rakip olarak da iki nolu Canım Abim, bu Değirmendereli temsilcisini Ayhan Kurşun'la en azından grubun tecrübeli ismini yanına yazıp bu ayağa beş iki olarak geçmenizi önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu yedili plase üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak yarışta üç nolu Kara Akrep, Papa Clem temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan yakalamış olduğu güzel formuyla ve çok uygun bir grup yakalayan bu safkanın ben bugün birinciliği alıp meydana veda etmesini bekliyorum. O yüzden de üç nolu Kara Akrep Vedat Abiş'le banko olarak önereceğim isim olacak. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap on beş, dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metrelik çim koşusu ile burada da üç ve dokuz on safkanların ekür olduğu bir koşu. Ben önceliği üç nolu Çınartay'a vereceğim. Bu ekürülerden bu babam önce temsilcisi Burhan Kılıç'la start alan safkan. E, bu aralar güzel bir form yakaladı. Hazırlıkları da oldukça iyi durumda olan bir safkan. Aynı şekilde ekürüsü de çok formda ve son yarışı kazanan bu iki isim bana göre çim pistte de çok etkili koşar. Daha sonra dört nolu Arasa, bu Doğan Gün temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkan. E, geçen sezon çim pistinin bayağı başarılı isimlerinden birisiydi. Bu yıl bir yarış gördük kumda, bir dokuzuncu geldi ama bana göre kondisyon amaçlıydı. Bir nefes açması amacıyla. Arkasından bir iki aylık yine ara verdi ama hazırlık olarak bence kondisyon olarak da daha iyi duruma geldi. O yüzden bugün dört nolu Arasa Ayhan Kurşun'la çok etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. bir nolu Baba Dayu'dan bir sağanak temsilcisi Mehmet Akyoz'da start alacak olan safkan bana göre grubun en etkili isimlerinden birisi ama biraz rakiplerine oranla ciddi bir kilo farkı var. Yani alttakiyle on kilo gibi az, azımsanmayacak bir kilo farkı var ama her şeye rağmen kalite bir safkan olduğunu belirteyim. Ee, görmüş olduğu güzel bir yarış var. En azından bir birincilik yaptı kumda. Son çim yarışta beşinciliği bence gayet tatminkar. Bugün yine çok iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Her ne kadar ağır kilo olmuş olsa da bir nolu Baba Dağ Yudan'dan. Daha sonra dört nolu Arasa, bu Doğan Gün temsilcisi Ayhan Kurşun'a start alıyor. Yine bugün ikili yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim olacaktı. Ee, Daha sonra on iki nolu Sarnıç Bey, Bama Önlü temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan Safkan'da yine bugün etkili bir çim pistin etkili bir ismi. En azından görmüş olduğu yarışlardan sonra kondisyon açında e, tamamen bence kapatan bugün çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. on iki nolu Sarnıç Bey'den Müslüm Çelik'le bir de iki nolu Kazancı. Bu safkancı da Tamer'in oğlu temsilcisi Ercan Çankaya start alan Safkan'da en azından görmüş olduğu güzel yarışlardan sonra bugün yine bu pistte etkili yarış koşmasını bekledim. Bir diğer isim olacak. üç, dört, bir, on iki, iki bu beş safkan benim bu ayak için önereceğim isim olacak. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağı şartlı dört dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metrelik çim koşusuna geldik. on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben altı nolu Grey Shadow'la başlayacağım. Bu line-up temsilcisi Özcan Yıldırım'la e, bu aralar kendini toparlamaya başlamış safkan. Ben uygun bu grupta biraz daha ön plana çıkan isim oldu. iki nolu Kerem ile bir Scarface temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkan yine bir yarış gördü ve bu yarıştan sonra e, nefes yönden de daha iyi duruma gelen ve hazırlıkları da ciddileşmeye başlayan bu safkan yine bir önlerde şanslı gördüğüm isim olacak. Bir nolu Peace Robbie, Golden Sun temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkanlar yine son çim yarışındaki ikinciliği gayet tatminkar ve bugünün yine etkili koşan isimlerin arasında. Daha sonra dört nolu Sönmez Bey, Wind River Wind temsilcisi Win, bu safkanda bir Ercan Çankaya start alıyor ve son iki yarışında arka arkaya iki tane çim üçüncülüğü ile yine buranın iddialı ve şanslı ismi. on bir nolu Line Rose, bir Line temsilcisi Nizamettin Demir'le start alan safkan da yine kondisyon olarak bayağı iyi durumda ve son kum yarışında kazanan bir isim. Çim pistte de çok başarılı olan bir isim. O yüzden böyle gruplarda ben her zaman e, tehlikeli işler yapabilir. Bu on bir nolu Line Rose güzel eşkalli bir safkan. Bir de üç nolu Secret Blood. Bakkar temsilcisi de Vedat Abiş'te önereceğim son isim olur. Buraya biraz fazla kalabalık tuttum. altı, iki, bir, dört, on bir, üç, altı safkan benim bu koşu için önereceğim isimler. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayında Çukurova Gazeteciler Cemiyeti adına koşulacak olan bir kısa vade dokuz. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışında ben burada beş nolu Bebeşa, bu agresif o temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkan üç yarış koştu. üçünde de kazandığı son yarışında hiç elini oynatmadan kazandı desek herhalde yeridir. Yani gelecek vadeden bir isim. Bugün tabii ki rakipler biraz daha sertleşti ve bence bu rakiplere rağmen yine önde şanslı görüyorum bu safkanı. Bu safkanın ben daha iyi yukarılara çıkmasını bekliyorum hatta. E, o yüzden beş nolu Bebeşa güzel hazırlıklarla, güzel formuyla benim ilk önereceğim isim. Rakip olarak da üç nolu Guillotine. Bu Marcel temsilcisi Saadettin Balyoza start alan safkan. Ben son yarışındaki beşinciliği hiç ölçü almıyorum. Bugün safkanın en azından daha farklı ve daha iyi koşmasını bekliyorum. O yüzden bu ayağa beş üç yazıp bu şekilde geçmenizi önereceğim arkadaşlar.
Günün altıncı koşusu altılı ganyan dördüncü ayağında bir portakal çiçeği adına koşacak olan bir şartlı beş, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta süratli yapısıyla bu yarışı bir anda götürme, e, yani beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak olan bir nolu Sümelan, bu Muhammed Özdemir'le e, güzel formuyla, güzel çalışmalarıyla e, biraz daha ön planda çıkan isim. beş nolu C R, bu Yonoguska'nın temsilcisi Özcan Yıldırım'la bana göre en ciddi rakip olarak kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Yani bir beş benim bu koşu için önereceğim isimler olacak bu koşu için. Günün yedinci koşusu altılı ganyan beşinci ayağında handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışı sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta son ikinciliği fotoda kaybeden ama hazırlıklarını gittikçe ciddileştiren ve bu yarış için çok farklı ve çok iyi koşmasını beklediğim dört nolu Varlı Bey, Night Falcon temsilcisi Ayhan Kurşun'la bu yarış kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü banko limanım olacak dört nolu Varlı Bey Ayhan Kurşun ile. Geldik günün son koşusuna. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik çim koşusuna. on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta bir ve yedi ekürü, altı ve sekiz nolu safkanlarda ayrı bir ekürü. Ben önceliği çim pistinde çok etkili bir ismi olan ve son kum yarışının kazanmış olduğu yarış çok e, beğeni toplayan, bence e, bu yarış içinde iyi koşacak olan üç nolu Soydere, bu Berksoy temsilcisi Nizamettin Demir'le bana göre birinciliğin en güçlü adayı olarak çıkıyor. Daha sonra on bir nolu Gökyüzü, bu Kaysberg temsilcisi Saadettin Boyraz'ı start alıyor. yüz yetmiş iki günlük aradan sonra start alacak olmasına rağmen oldukça güzel hazırlıklarla gelecek olan bu Kaysberg temsilcisi kesinlikle ihmale gelmez. Önde istediği tempoyu kurup istediği avansı da alırsa bir, bir soluklu götürebileceği bir yarış. Saadettin Boyraz'da da zaten e, uyum halinde olan bu safkan bu kısrağı bence bugün çok iyi koşulur. İyi umut ediyoruz tabii ki. Benim tek doğru, korkum sadece şu yüz yetmiş iki günlük ara, çünkü sonuçta bir kısrak. sekiz nolu Gökçe Bayır ekürü avantajıyla start alacak olan bu Özgüran temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor ve oldukça formda ve son yarışı kazanan bir isim. Hem ekürü avantajına sahip. Ben bugün de farklı iyi koşmasını bekliyorum sekiz nolu Gökçe Bayır'dan ve son olarak da dört nolu Sukaya, bu Koşan Efe temsilcisinde Mehmet Akyavuz'a start alacak olan Safkan yine iyi durumuyla bugün yine iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. üç, on bir, sekiz, dört benim bu koşudaki sıralama olacak arkadaşlar. Hemen şablonumuza gelelim. Birinci koşu beş iki, ikinci koşu üç tek, altılı ganyan birinci ayağı üç, dört, bir, on iki, iki, ikinci ayak altı, iki, bir, dört, on bir, üç, üçüncü ayak beş ve üç, dördüncü ayakta bir, beş, beşinci ayak dört tek, son ayak üç, on bir, sekiz, dört arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.